Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay, çok pratik bir yemek tarifi vereceğim. Patates yemeği tarifi. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle 3 adet patatesimizi temiz soyalım. Soyduktan sonra şöyle dilim dilim dilimleyelim arkadaşlar. Bakın böyle bu büyüklükte. Şimdi bu kenarda dursun. Tavamızı ocağımızın üzerine alalım ve içerisine en küçük kahve fincanlarıyla bir kahve fincanı ayçiçek yağımızı dökelim. Ocağımın altını da orta ateşe açtım. Şimdi burada 200 gram kıymam var. Kıymamı içerisine katıyorum. Şimdi kıymam rengi dönene kadar güzelce karıştırarak pişiriyorum. Kıymamın rengi dönene kadar güzelce birazcık pişirdim. Şimdi arkadaşlar burada bir adet orta boy kuru soğanım vardı. Kuru soğanımı böyle çok küçük de değil çok büyük de olmayacak şekilde küp küp doğradım. Onu içerisine döküyorum. Hemen burada bir adet büyük boy yeşil biberim vardı. Charleston. Gördüğünüz gibi küp küp doğradım. İçerisine katıyorum. Bir adet de büyük boy kırmızı biber katıyorum. Arkadaşlar benim dondurucumda vardı. Hemen çıkardım. İçerisine döküyorum. Şimdi biber ve soğanlarımı da güzelce karıştırarak biraz pişireceğim. Birkaç dakika kadar soğan ve biberlerimi de güzelce kavurdum. Şimdi içerisine salçasını ilave ediyorum. Salçamız bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası, şöyle bir tatlı kaşığı dolusu biber salçası katıyorum. Şöyle salçamı da 1-2 tur çevirerek kavuruyorum. Salçam kavruldu. Şimdi içerisine patateslerimi ilave ediyorum. Arkadaşlar patateslerim 800 gramdı. 3 adet böyle büyük boydu. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok pratik bir yemek arkadaşlar. Böyle şipşak hemen hazırlayabileceğiniz nefis mi nefis güzel pratik bir yemek tarifi. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi içerisine baharatlarını ve tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu tamamen damak zevkinize bırakıyorum. Arkadaşlar yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir çay kaşığı da karabiber katıyorum baharat olarak. Hemen döktüm üzerine. Şöyle tekrardan bir karıştırıyorum. Şimdi hemen suyunu ilave edeceğim. Arkadaşlar suyunu da ilave ettim içerisine. Şöyle yemeğimi tekrardan şöyle bir karıştırıyorum ve tamamen kısık ateşte tenceremin kapağını kapatarak yemeğimi güzelce pişmeye bırakıyorum. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. Şöyle kısık ateşte pişirelim. Evet arkadaşlar, şu anda patates yemeğim pişti. Şöyle hemen bir karıştırayım tekrardan. Aman da aman misler gibi oldu arkadaşlar. Çok çok lezzetli oluyor.
Şöyle bir karıştırayım. Mükemmel ötesi. Arkadaşlar, patatesleriniz yumuşayıp piştiğinde yemeğiniz pişmiş demektir. Şöyle bir çatalla, kaşıkla şöyle bakın, bölünüyorsa zaten patatesler pişmiştir. Şimdi ben ocağımın altını kapatıyorum. Arkadaşlar, mutlaka bu lezzetli yemeği deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.